Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Nisan Cuma. Sabah tam beri 2 saattir falan bekliyorum. Rüzgar biraz azalsın diye. Hala şiddetli bir rüzgar var ama şimdi uçurmazsam kuşları kalacak. Cumartesi pazarda burada olmuyorum. Yani bakın şöyle ağacı sallayacak kadar var. Ama sabah daha şiddetliydi. Yarın da çok şiddetli olacakmış rüzgar. Yani şu anda bundan daha az rüzgarlı bir an yakalama şansım yok. O yüzden bu uçurduğum 3 kuşu en azından gerilemesinler diye bir uçuracağım. Bir tanesi bu ala. Bu mavi de yem yemiş sabah. Ben yem alana kadar kursak biraz dolu. Ama ne yapayım yani, zorlayacağım. Bu hangisi? Bakayım, bunda birazcık var gibi. Bu üçünü bir kovalayacağım. Hava çok rüzgarlı olduğu için bir iki tur attıktan sonra kuşlar şey yapacağım. Ne denir ona? Baskaları hemen arkalarından uçuracağım gibi gözüküyor. Evet, yukarıda rüzgar çok daha fazla. Bakın oltayı bükecek kadar şey yapıyor. Sarsıyor. Yani birkaç gündür zaten çok uzun uçuramadım. 10 dakikayı falan geçiremedim kuşlara. Bakın ala çok yine kötü şekilde takla atıyor. Evet, baskaları hemen atmam lazım. Yoksa kuşlar uzağa düşer. Kuşları alıp götürüyor. Evet. Hatta benim oltayı götürüyor şu anda rüzgar. Onu şöyle yapayım. Kuşlar çok düşmeden şunu bir atalım. Alanın eşi. Bu da ikinci yumurtladı mı acaba? Bakıyorum. Yumurtlamamış. Bugün akşama doğru yumurtlar herhalde. Biraz uçar bu. Baskalar dayanıklı. Bir de bunun erkeği var. Nerede o? Şimdi bunları böyle bir atmam lazım ki kuşlar gelsin. İnanılmaz rüzgar aldı götürdü kuşları. Şöyle biraz zoom yapayım. Bakın yükseldiler, gelmeye çalışıyorlar. Bildiğiniz fırtına var.
Yani şu oltayı indireceğim. Hatta kuşları da indirmem lazım. Tam kaybetmelik bir hava var yani. Şimdi alçaktan uçacak iki tane kuş atacağım. Onlar da miskiyle beyaz. Sen şöyle bir yerine geç. Miskiyi bir alalım. Plastiğe yatıyor. Şöyle bir atalım. Bir de şu beyazı atacağım. Kuşları alçaltsınlar biraz. Ondan sonra da onları görünce kuşlar alçalacaktır. Alayı inşallah düşürmeyiz. İnanılmaz fırtına var. Evet, kuşları hemen açacağım arkadaşlar. Bu fırtınanın şakası yok. İnşallah kalkan olmaz. Neyse, ala geldi bayağı bir. Bakalım hangileri sorunsuz inecek. Fazla uçum yapamadık aşırı rüzgar nedeniyle. Yani şu anda bildiğiniz fırtına var yukarıda. Ala geldi. Oo, diğer kuşlar havalanıyor resmen. Neyse, düşen olmadı. Aşırı fırtına var. Bak, kuşlar duvarda duramıyor rüzgardan. Öyle söyleyeyim. Karga geldi de beni görünce uzaklaştı. El kol hareketi yaptım. Evet. Hangisi? Baskalardan uçan var. Allah buraya kadar geldi de inemedi takladan. Muhtemelen buraya bir yere kondu. Çatıya, şu tarafa, şu sol tarafa doğru konmuş olabilir. Gelir şimdi. Takla atıyordu çünkü. Onun dışında mavi indi, miski indi, beyaz indi. Göremedim. Nuhudi'yi göremedim. Bu ufaklıklar havalanmasa iyi olur.
Evet. Yere hafiften yem attım. Evet, bir baska daha geldi. Bir dişi baskamız yumurtlamak üzere olanı göremedim. Acaba gelip direkt içeri mi girdi? Ona bir bakmam lazım. Yok, gelmemiş henüz. Aa, ala hangi aralıkta içeri girdi ya? Bu inmiş, içeri bile girmiş ya. Ben onu sol tarafa kondu zannettim o hengamede. Ona bakmıyordum. Vallahi bir tane eksiğimiz var. Hatta iki tane. Baska dişiyle Nuhudi yavru piyasada yok. Eğer baskanın peşindeyse gelirler. Bunlar da inşallah bu rüzgarda kalkmaz. Kalkarlarsa çünkü indirmek çok zor oluyor. Bu biraz ayağını incitmiş niyeyse. Miro'dan çıkma olan yavrusu olan. Herhalde bir yere sıkıştırdı ayağını. Rüzgar da aksi gibi ben uçumu yaptıktan hemen sonra inanılmaz şiddetlendi. Zaten bir 5 dakika uçurabildik. Ama bu fırtınada o 5 dakika yetmiştir bunlara yani kanat ısındırmak için. Yani öyle böyle değil yani. Bakın kuş rüzgarda durabilmek için ne yapıyor? Böyle eğiliyor falan, bir şeyler yapıyor. Kaybımız var. İnşallah düşmemişlerdir. Nuhudi'yi kaybedersek üzülürüm. Bak kanatsız kuşu bile kaldırıyor rüzgar ya. Nasıl bir rüzgarsa. Ha, bunlar içeri girsinler. Ensede olanlar. İyi oldu. Ben de şu tarafa geçeyim. Bir bakayım buralarda, havalarda kuşları görebileceğim mi? Çok yüksektelerdi. Diğerleri attı. O ikisini göremedim açıkçası.
Acaba ne oldu? Kuş da yumurtlamak üzereydi ya. Birazcık uçsun insin diye attığım baska. Hadi çok önemli değil, zaten yatırmayacağım o yumurtasına. Havada bile yumurtlası olur diyeceğim ama. Nohudi de yanında, ikisi yok piyasada. En çok uçan kuşlar o ikisiydi. Herhalde havada kaldılar. Baska her türlü gelir. Ondan çekinmem de. Umarım oyun kuşunu satıp da gelmez bir yerlere bu rüzgarda. Diğer kuşa ala ve şey, ben asıl ala sıktı diye ondan çekiniyordum bir yere düşebilir diye. O direkt geldi. Mavi de geldi. Sonradan uçurduğumuz beyazla miski zaten sorunsuz indi. İki baska da geldi. Bir dişimiz. Dişi baskayla Nohudi'miz yok. Ben videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Bir çevreyi kolaçan edeyim. Kuşları görürsem tekrar çekerim. Evet arkadaşlar, uzaklarda uçan bir kuş görüyorum. Ama sadece bir tane. Kanadında beyaz var. Anladığım kadarıyla baska. Bizim bu çift baskalar kalktı. Uçuyorlar buralarda. Maalesef inmediler. Ben de onlara bakarken bakın şurada uçan kuşlar görüyorum. Birden fazla kuş var şurada uçan. Geçen gün de bizim kuşlara kuş uçurtan birisi vardı orada. Muhtemelen yine aynı kişi kuş uçurtuyor bizim kuşlara. Hani oraya falan atmış olabilir diye düşünüyorum bizim kuşlar. Ha, bu arada o gördüğüm kuş bizim baska değilmiş. Kanatları komple beyaz. Yüksekte uçuyor. Rüzgarda muhtemelen o tarafa düştüler ve uğraşıyor yani bizim kuşları indirmek için. Neredeler bilmiyorum. Rüzgar da aşırı şiddetlendi. Fırtınaya dönüştü yani. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Ben şu an diğer uçan baskalar da bir yere düşmesin diye bakınıyorum. Bir gelişme olursa tekrardan videoya çekerim. Şu an için bizim kuşlar görünürde yok. Evet arkadaşlar bakın bizim kuşlar geldi. Dediğim yerde uçuyorlarmış. Daha bu kadar süredir uçuyorlar yani. Rüzgardan çekemedim ama Vallahi helal olsun, teslim olmadılar. Harbiden de kanadında beyazlık gördüğüm kuş bizim baskaymış. Nuhudi de yanındaydı. Hala uçuyorlar. Kuşları da kanat çırptırmak istemiyorum. Çünkü rüzgar alıp götürecek kadar kuvvetli. İnmediler hala. Evet, bu yumurtası olan baska, bu da Nuhudi. Geldi, indi ve direkt kümese girdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, sağlam kuşlar. İyi spor yaptılar çünkü ben videoya ara verdim 15 dakika. Ondan sonra bir video çektim. Sonra kapattım. 3-5 dakika daha ara verdim. Yani herhalde yarım saat falan uçmuşlardır aralıksız. Ama bu arada bizim çift baska piyasada yok. Ensede olan. Çok güvenmiyorum dediğim 3-5 kere uçmuş olan, yavruları olan. Kaybedersek bu sefer onlar kaybolacak. Kendi kendilerine kalkıyorlardı. Tam kalkacak havayı buldular. Yani tek tesellim, olur da kaybolurlarsa yavruları yeme düşmeye başladı artık. Yeme vuruyorlar. Oradan kurtaracağız. Onun dışında da yapacak bir şey yok. Benim kuşları toplamam lazım. Kuşlar tekrar havalanırsa bu rüzgarda, bu fırtınada facia. Neyse, videoyu durduruyorum arkadaşlar. Olur da sonradan uçup kaybolan baskalar da gelirse onları da videoya alırım diyecektim ki şuradan bir kuş geçiyor ama sanırım yabaniydi onlar. Bu rüzgarda zaten yabaninin dışında böyle rüzgara karşı ilerleyebilecek çok fazla hayvan yok. Bir de bizim Nuhudi ile uçurduğumuz baska geldi geri. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Gelişmeleri ekleyeceğim. Şimdi şurada uçan bir kuş daha görüyorum. Acaba bizim dişi, diğer kaybolan çiftin dişi baskası mı? Rüzgara karşı gelmeye çalışıyor buraya. Çekebiliyor muyum bilmiyorum ama yavaş yavaş yaklaşıyor ve geri dönüyor. Bir süre sonra yorulup, yani güneşteki parlamadan dolayı kuşun kanatları daha beyaz gözüktüğü için yanıltıyor beni. O kuş mu değil mi anlamakta güçlük çekiyorum.
Neyse, kuş kayboldu. Oraya bir yere indi galiba. Duruma göre tekrar video çekerim. Evet arkadaşlar, tam inişlerini çekemedim ama geldiler. Beni bayağı bir uğraştırdı bu kuşlar bugün. Uçurduğuma uçuracağıma pişman oldum. Bunları gerçi ben kendim uçurmamıştım. Kendileri kalkmışlardı ensede. Ama şu anda bütün kuşlar geldi. Bir eksik yok. Tekrar kapatırken bir içtima yapacağım. Bir kontrol edeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, kuşların hepsini zor da olsa toparladık. Maalesef şu Baskı ailesi bana bayağı problem çıkardı. Bu ensede şu an dişinin. Yavruları büyüttü. Tekrar yumurtlayacak. Dişi de benden ürküp kalktı mı rüzgarda erkek peşinden kalkıyor. İki kere uçtular. İkincide neyse ki birkaç tur atıp geri indi. Birincide olduğu kadar ortadan kaybolmadılar. Kuşların hepsini toparlamış oldum. Bugün tekrar açmayacağım. Çünkü bakın yani nasıl bir fırtınalı hava var. Buradan anlayabilirsiniz. Bazı ağaçları yere kadar eğiyor. Bu ağaç yine bir bizim binanın arkasında kaldığı için rüzgarı tam cepheden almıyor. Durum böyle. Yani bu havada kuş uçurup da böyle kayıpsız toparlayabilen az, az kişi olur. Öyle söyleyeyim. Şimdi sadece cumartesi pazar değil, bayram tatili de girecek araya. Yani haftaya perşembeye herhalde 5 Mayıs falan oluyor. Perşembeye kadar ofiste olmayacağım. Kuşların yemlerini, sularını tamamlayacağım. Artık döndüğümüzde iyice sıka girerler mi, ne olur onu zaman gösterecek. Tekrar uğraşacağız. Yapacak bir şey yok. Maalesef. Durumlar böyle. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı cumalar, iyi bayramlar şimdiden. Bayramda ancak hani balkon kümesinin videosunu çekip paylaşabilirim gibi görünüyor. Bakalım, duruma göre hareket edeceğiz. Herkese iyi bayramlar. Görüşmek üzere.